Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yeni serimiz olan Minecraft Survival'a başlayacağız. Bu videomuz Minecraft Survival'ın birazcık kısa olacak. Onun için kusura bakmayın. Uzun bir aradır yokum. 3 hafta kadar. Bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Bunlar nasıl alınıyordu? Böyle alınıyordu. Bayağıdır Minecraft oynamıyorum. Gerçekten unuttum. Şuradan kazmamızı alalım. Yavaştan ilk başta ağaç kesimleriyle başlayalım. Arkadaşlar bayağıdır olmamın nedeni bir yere gitmiştim. Yaklaşık 3 hafta kadar orada kaldım. Bu yüzden bilgisayar da yanımda olmadığı için videoda size çekemedim, internet de olmadığı için. Ama bundan sonra videolar bomba gibi devam edecek. Bu videoyu da şöyle yeni serimizi eğer isterseniz gelmesin daha fazla Minecraft serisinin, şöyle bir videoya bir 50 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. 50 like geldiğinde haftaya pazartesi, yani yaklaşık 3 gün sonra Minecraft'ın yeni videosu gelecek. Zula ve The Walking Dead serileri tabii ki de devam ediyor. O serileri de asla bırakmamayı düşünüyorum. Yani uzun bir süre en azından bırakmamayı düşünüyorum. Biraz ağaç keselim. Sonra küçük bir baraka yapacağız. Ardından fırın, chest yani sandık yaptıktan sonra da bugünkü videomuzu burada sonlandırırız. Bu kadar ağaç yeterli diye düşünüyorum ya. 45 tane ağaç yeterli. Şuralarda da birazcık taş alırsak. Taş kazma. Bir de yalnız kömür bulursak var ya burada mükemmel olur. Şuradan şöyle çıkalım. Yeterince kadar taş olduğunu düşünüyorum şu an. Evet, kömür de var burada ama su da var. Neyse, bir tane kömür varmış. Şurada da var. Burada güzel kömür madeni bulduk en azından. Meşale yapıp barakamızı da ısınabiliriz. Yani aydınlatabiliriz barakamızı. Güzel güzel güzel. Ama ben şunu şimdilik şöyle koyayım da. Daha sonraki bölümlerde demir aramaya çıkacağız. Yatak aramaya çıkacağız. Yatak için tabii, yani şuradan bir çıkayım. Yatak için koyun bulacağız.
Aa. O kadar unutmuşum ki arkadaşlar Minecraft oynamayı. Ağaç bulmamız iyi oldu ya. Ağaçtan düştü. Şurada tavuk var. Şunu da keselim. En azından kendimize yemek olur. Burası aslında güzel bir alan. Yanımızda kumsal var. Göl var. Kumsallık alana doğru şöyle bir gidelim. Bunlar burada dursun. Hatta alalım ya. Aa, bunlar büyümediği için alınmıyor değil mi? Tüh. Buradan aslında kum da toplayabiliriz. Cam için. O zaman şimdi şunu şöyle yapalım. Öncelikle şunu şöyle yaptıktan sonra şuradan bir yer şöyle çubuk. Çubuğu da şöyle yap. Taşımız da vardı. Bir tane de taş kürek yaptık mı? Şu an oyun anlamsızca kasmaya başladı. Acaba video değil mi diyeyim böyle ya? Toprak ver bana şuradan. Tamam. Aa, tavuk bulmamız çok iyi oldu. Tavuk, tavuk, tavuk. Tamam. Şimdi şuraya küçük bir baraka yapalım. Fazla şey yapmayacağız zaten. Gerçi orayı öyle bozmasaydık iyiydi de. Neyse. Şu an daha sonra zaten bir güzel düzenleriz buraları. Şu tahtayı da şuradan bir alayım. Şunları da kesmek lazım. Evet. Bir de arkadaşlar bu videoya bir like atıp abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şuraları da şöyle kazalım. Fazla odun harcamaya gerek yok. Buradan hatta küçük bir maden girişi de yapabiliriz. Maden girişini yaptıktan sonra buradan artık evimizin dışına açılan madenlerden Güzel demirler elde edebiliriz. Şunu şöyle koy, şunu şöyle yap. Sen de böyle gel. Bir de buradan böyle bir chest yapalım. Bir tane şimdilik. Hatta iki tane, evet doğru, şöyle bir büyük bir chest'imiz oldu. Şunları şöyle koyalım. Şimdi şunu da şunu ver. Meşalemiz zaten var. Bunu at, bunu at. Odun ver. Dar bir alan olacak ama güzel bir şey yapacağız. Keşke balta da alsaydık yanımıza ya. Şurayı da açalım. Bak yanlışlıkla gene kapattım orayı. Aa, niye ben sürekli orayı böyle bak bak anlamsızca kastı şu an oyun. İlk defa böyle bir şey yapıyor. Eskiden çok oynuyordum. İlk defa böyle bir şey yapıyor. Yani internetsiz ping giriyor diyeceğim, internetsiz. Neyse şunu şuradan kapatalım. En azından o olana kadar. O da orada gelir. Aynen. Tamam, şimdi sen de gel. Bir de şunu bir açalım. Ulan bunu da mı açmak gerekiyor? Heh, tamam. Şöyle bir şuraya, bir tane şuraya, bir tane de şöyle dış tarafa bir meşale koyduk mu? En azından yerimiz belli olur. Şunu da şöyle yapalım. Karnımız da doydu. Öncelikle odunları ver. Çubukları ver. Taşları ver. Bir kendimize kılıç falan yapalım da. Şöyle bir taş kılıç. Kazma yapalım. Yedek kazma dursun. Kazma. Kürek yapalım. Tamam. Bunları da şöyle attık mı? Onlar yedekli dursun. Şunu ver. Şunu ver. Bir de bunu ver. Şöyle 2, 3, 3. Heh. Pek fazla açtığımız yok zaten. Bunlardan da cam elde edebiliriz ilerleyen zamanlarda. Ağaçlardan aslında elma düşürmek gerekiyor ama birazcık daha ben en iyisi tavuk toplayayım. Daha iyi bir şekilde. Aa, tavuk yumurtası çok güzel. Sanırım orada lav var.
Ben bunu kesiyorum şu an. Heh. Tavukların yumurtlaması çok iyi oldu ya. İşimize gelir. Size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Buralarda kömür vardır ha. Güzel bir alan. Şunlardan çıkıyor muydu? Şeker pancarıydı galiba bunların ismi. Aynen. 3 tane olmadan sanırsam çıkmıyordu. Yo. Allah Allah. Mürekkep balıkları. Ahtapotlar bir nevi. Şöyle bir iki ahtapot keselim. Mürekkep balıklarından da boya yapabiliriz. Seni de şöyle bir alayım. Evimize doğru yola koyalım. O sırada da şunu bir tane daha keselim şurada. Arkadaşlar mikrofon sorununu hala düzeltemedim ama en kısa süre içerisinde düzelteceğim. Bir yaklaşık 1-2 hafta daha bu şekilde devam edecek. Bizim evimiz neredeydi? Evimizi bulmamız gerekiyor. Heh, burası. Hatta nasıl yapsak? Şuradan da şöyle ver bakayım şu toprağı. Topraktan da şuradan giriş yapalım. Şu tavukları da mürekkep balıklarını bırak. Aa, kömürümüz bitmemiş olması lazım. Tamam, bunlar da burada pişsin. O sırada şurada bir tane elmamız vardı. Elmamızı yiyelim. Tavukları şimdi kesmeyeceğim. Şu anlık bu. Bakalım daha bir şey bulabilir miyim? Daha keşfedilecek çok yer var. Buralara gideceğiz. Lav çevresini araştıracağız. Ama şuraya bir yatak yapacağız ilk öncelikle. Yatak bulmamız gerekiyor. Güzel bir gün batımı. Şu ağaç odunlarından da birazcık kesmek istiyorum. Belki güzel bir dekorasyon yapabiliriz. Dekorasyon dışında da normal oduna da ihtiyacımız var. Normal odunlardan da destek bir odun yardımı. Barakamızı ileride büyüteceğiz, hatta taşıyacağız bile. Ya şu evi sürekli kaybediyorum ya. Acilen bir çare bulmamız gerekiyor ona. Evin etrafındaki hatta ağaçları keselim.
Akşam tamamen olduğunda ilk günkü işimiz bittikten sonra yeni bölümde daha güzel şeyler yapacağız bakalım. Şu ağacı da kestik mi? Bir de şu yan tarafımızda bir tane daha var. İnşallah sesim çok kısık değildir şu anda. En azından duyulabiliyorumdur. Canavarlar çıkmaya başlayacak. Canavarlar çıkmadan hemen şuraları toplayalım. Tamam burası. Bu kadar yeterli herhalde. Şimdi Creeper Creeper gelir. Başımıza dert almayalım. Zaten barakamız küçücük bir şey. Hiç de sağlam değil. Bu seride arkadaşlar sizin isteğiniz üzerine devam ettiği kadar gelecek. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Hemen şunları da şöyle... Ney? Alalım şunu. Şunları da şöyle yapalım. Bölümümüzü bitirmeden hatta bir balta yapalım. Birkaç tane de çubuk yapalım. Baltamızı da... Tamam, şimdilik böyle olsun. Şimdi bundan iki tane var. Kürekten var. Hatta balta bayağı kazma bayağı var. Bir balta daha mı yapsak? Zaten tam yetiyor. Şu şekilde bir balta daha yapalım. Bir sonraki bölümde arkadaşlar artık inek arayacağız. Deri zırhlar yapacağız. Seni şöyle bir keseyim. Şuradan ver bakayım sen. Kesebilir miyim seni? Heh. Bir sonraki bölümde birazcık gezintiye çıkarız. İnek ararız. İnek için deri lazım çünkü. Deriden birazcık zırh yapalım. En azından kendimizi koruyabiliriz. Ardından etini pişiririz. Yemek alabiliriz. Koyun arayacağız. Koyunun etinden yemek yapabiliriz. Koyunun eti çıkıyor muydu hatırlamıyorum ama yünü özellikle çok lazım. Gerçekten güzel bir görüntü var şu anda. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla Minecraft Survival Mod videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle bir 50.000 like, 50.000 Allah söyletti. İnşallah o günleri de görürüz. 50 like patlatırsanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler arkadaşlar.